Yavuzhan koşunun lideri, dışından Haber Batur, bunun dışından Sergen geliyor. Son 200 metre içerisinde Yavuzhan koşunun lideri. Haber Batur dış kulvardan geliyor ancak Yavuzhan liderliğini devam ettiriyor. Dış kulvardan Haber Batur geliyor. Yavuzhan 1,5 boy önde, Haber Batur dış kulvardan geliyor. 1 boy 1,5 boy kadar Yavuzhan önde, Haber Batur geliyor ancak potayı Yavuzhan buluyor. Haber Batur ikinci.
Son 200'e doğru geliniyor. Orta kulvarda Yavuzhan, içinden şimdi 8 numaralı Pınarcan geliyor. Son 100'e doğru geliniyor. Orta kulvarda Yavuzhan, sağrısında iç kulvarda Pınarcan, en dış kulvardan Samay ve Caş geliyorlar ama Cumhuriyet Kupası'nı 6 numaralı Yavuzhan kazanıyor.
Son 200 metreye doğru gelirken orta kulvardan İbocan atak yapıyor ve koşunun liderliğini alma çabası içerisinde gerilerden Yavuzhan'ın çabalarını görüyorum. En iç kulvardan Uğurcan'la birlikte şimdi orta kulvardan Yavuzhan geliyor. İbocan'la birincilik mücadelesi yapıyor. Son 100 metre orta kulvardan Yavuzhan geliyor. İbocan'ı yakalıyor. Yarım boyda fark yapıyor ve potayı bulan safkan Yavuzhan oluyor.
Son 400'e doğru geliniyor. Akyel geliyor. Yavuzhan'ı yakalıyor gerilerden. Banazlı'nın ve Arap kızının da ataklarını görüyorum. En dış kulvardan Sarar'ın da son 200'e doğru geliniyor. En iç kulvardan da Timurhan'ın ataklarını görüyorum. Orta kulvarda Yavuzhan, içinde Timurhan, onların dışında Akyel. Son 100'e doğru geliniyor. Yavuzhan ve Timurhan arasında birincilik mücadelesi sürüyor. Orta kulvarda Yavuzhan, içinde Timurhan. Yavuzhan hakim oluyor ve
Kulvarda Yavuzhan dışında Akyel'in dış kulvarda Sergen arasında liderlik mücadelesi izliyorum. Son 200 metre geçilmek üzere. Yavuzhan koşunun lideri, Akyel ve Sergen geliyorlar. Evet, son 100 metre Yavuzhan koşunun lideri, Sergen geliyor. Yavuzhan lider, Sergen geliyor.
En dış kulvardan Yavuzhan'ın ataklarını görüyorum. Gerilerden Şövalye'nin de atakları var. Son 400'e doğru gelinirken şimdi Yavuzhan koşunun liderliğini almayı başarıyor ama iç kulvarda Bükentay, en dış kulvardan da 15 numaralı Şövalye geliyor. Son 200'e doğru geliniyor. Orta kulvarda Yavuzhan, dışından 15 numaralı Şövalye geliyor. Son 200 geçiliyor. Şövalye geliyor. Yavuzhan'la baş başa oluyor. Dış kulvarda 15 numaralı Şövalye, içinde Yavuzhan, iki at baş başa son 50'yi geçiyorlar. İç kulvarda 13 numaralı Yavuzhan, dışından Şövalye geliyor. Son bir hamleyle Yavuzhan'ı yakalıyor. İç kulvarda Olcan'ın az farklı liderliği sürdürüyor. Orta kulvardan Sado geliyor, gerilerden Arabım İbocan, en dış kulvardan Yavuzhan geliyor. 5 at birincilik mücadelesi yapıyorlar. Orta kulvarda Arabım, hemen yanında İbocan, en dış kulvardan Yavuzhan geliyor. 3 tay son 200'ü birlikte geçiyorlar. İç kulvarda Arabım, orta kulvarda İbocan, dışlarında Yavuzhan ve Yavuzhan hakim oluyor. Orta kulvardan İbocan da veriyor. Son 100 geçiliyor. Yarım boy, bir boy kadar Yavuzhan koşunun lideri.
Yavuzhan koşunun lideri, dış kulvarda Sergen. Bunun dışından Bihter atak yapıyorlar. İç kulvardan Yavuzhan'ın liderliği sürüyor. Fark bir boy. Dış kulvarda Bihter ve Sergen arasında ikincilik mücadelesi var ve koşuyu 6 numaralı Yavuzhan.
Son 200'e doğru geliniyor. Orta kulvarda Yavuzhan, dışında Hastay, onun Şimdi Akyel arasındaki mücadele son 200 geçilirken sürüyor. Şimdi dış kulvardan Akyel gelip iç kulvardaki Yavuzhan'la baş başa oluyor. Son 100 geçiliyor. İç kulvarda Yavuzhan, dışında 1 numaralı Akyel başa baş bir şekilde son metreye birlikte giriyorlar.
Hastay ve Yavuzhan arasındaki liderlik mücadelesi yine devam ediyor değerli izleyiciler. Son 200 metre geçilmek üzere Yavuzhan ve Hastay birincilik mücadelelerini sürdürüyorlar. Son 100 metre iç kulvarda Yavuzhan, dış kulvarda Hastay birincilik mücadelelerini sürdürüyorlar. Yavuzhan içeride, Hastay dışarıda. Yavuzhan hakim oluyor. Hastay geliyor ancak potayı bulan hatta.